Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Işık aç. Ha.
Evet, merhaba YouTube.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sadece bir duyuru yapmak istiyoruz. Kim istiyorsa çekilişe katılabilir. Bu videonun yorumların altında bir hediye çeki var.
Çekilişte ne var? Bir hediye çeki varmış arkadaşlar.
Kaç para?
Bilmiyorum.
Söylesene.
Arkadaşlar yeni yıl hediyemiz Trendyol'dan bin T L hediye çeki veriyoruz. Sadece bir kişi kazanacak maalesef. O şanslı kişi neden sen olmayasın?
Sadece Avrupa'dan birileri kazanırsa Türkiye'de izin tatilinde e, bu siteden yine yararlanabilir. Bu, bu çeki kullanabilir.
Tabii canım, sonuçta bunu internet üzerinden alışveriş olduğu zaman.
Evet, zaten çek direkt mail adresinize geliyor ve bir sene içinde Türkiye'deyken veya bilmiyorum Trendyol galiba Belçika'ya da Avrupa'ya da sipariş e, gönderiyor. Onu tam bilmiyorum. Siz bir şekilde değerlendirirsiniz. Evet. Bu videonun altında yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayalım ya. Videonun keseceğim.
Onları kesiyorsun. Vallahi ben bunları görürsem.
Söz veriyorum, keseceğim. Videonun altında yorum yazıyorsunuz ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz yani.
Evet, abone değilseniz yorum yapsanız da kazanamıyorsunuz.
Evet. Herkes öyle yapıyor. Biz daha acemiyiz, o yüzden kusurumuza bakmayın. İnşallah görüşmek üzere iki bin yirmi.
üç.
No, iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki için hepinize sağlık diliyoruz.
Hep mutluluk, huzur, bereket diliyoruz. İyi eğlenceler.
Gönlünüzde ne varsa inşallah olur.
Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar. Hayırlı seneler diliyorum.
Tamam, neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni yılda her şey gönlünüzce olsun. Bay bay. Berken, yeni yılınız kutlu olsun desene. Söyle.
Jingle them bells and frolic. Oh, by gosh, some stolly. Eggnog, gin and tonic make Yuletide gay and jolly. Same procedure every year. I just can't get enough. I drink till Rudolph reappears.